Burası Ankara Kalesi'nin kapısı. Geldiğinizde buradan gireceksiniz. Her yerde ücretli otoparklar var. İleride Ankara'yı seyredebileceğiniz teras var. Alışveriş yapacağınız yerler var. Hediyelik eşya satılıyor genellikle. Yemek de yiyebilirsiniz burada.
Ankara Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin dibi. Hacı Bayram Veli Camisi'nin oraya geldik. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin türbesi. Etimesgut ağız ve diş sağlığı.
Değil canım, macun. Kelime Müzesi de burası. İyi bak. Burada ünlü. Herkes biliyor.
Kale girişi. Ankara Kalesi. Hacı Bayram Veli Camisi'nin oraya geldik. Babamız orada. Asansörler buradan.
Abi kirli olmadı mı yağmur?
Aynen evet. Bir bardak adam geri kalanlar.
Esselamu Aleyküm ya ehlel kubur. Esselamu Aleyküm Hacı Bayram Veli Hazretleri. Seni seviyoruz. Biz Allah'ı sevenleri severiz. Hacı Bayram Veli Hazretlerinin türbesi hemen yanımızda. Burası da camisi. Burası da meydanı.
Hacı Bayram Veli Hazretleri Türbesi. Kale manzarası, Hacı Bayram Veli Camii'nin kapısı. Ankara August'un Tapınağı. Burada insanların demek ki neymiş? Tapınma ihtiyacı varmış. Şurası da Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin türbesi. Size kale manzarasını da göstereyim. Burada havuz da oluyordu. Havuzun suyu yok şu anda. Havuzun suyu olduğunda harika manzarası oluyor. Kale de oradan görünüyor. Bakın kale manzarası çok güzel. Görülmeye değer. Ankara Kalesi.
Daha başka taraflar.
Burada çeşme var, ne güzel. Hacı Bayram Veli Camii. Çeşmeden su içelim. Veli Camii. Şimdi arabamıza doğru gidiyoruz. Kapanın arkana. Merdivenden indik. Ankara Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin dibi. Orada iki arabayı kapatmış durumda. Sağ olsunlar izin aldık araba sahiplerinden. Telefon numarasını da bıraktık. Şimdi arabanın yanına gidiyoruz. Arabamız da burada. Harput Konağı var yukarıda. Hacı Bayram Veli Hazretleri de yukarıda. Sıhhiye.
Ya Allah. Ya Allah.
Haydi.
Bak etrafı görüyor musun? Burası da işte tesettürlülerin alışveriş yaptığı yer. Hemen şu sağda millet balık muluk yer. Şuradan aşağı arabalar gidiyordu. Bak görüyor musun? Şu anda gitmiyor, kapatmışlar. Yani yıl olmuştur. Yıl.
Mesela Sivas'ta duruyor.
Evet.
Dışarıdan gelen adamdan daha çok.
Evet.
Allah Allah. İyi. Erol.
Binaları. Harikalar diyarı. Dev adamın yanına gidiyoruz. Havuzlarımız hala böyle. Maalesef. Ne su var. Bir sürüsü de toprak olmuş zaten. Pamuk Prenses. Bu zehirli elmayı veren cadı. Dev adam. Buldunuz mu? Red Kit.
Ya bu yaşlı adam ya.
Dengil dengil geliyorlar. Kapıya yaklaştık. Metromall. Arabamız orada. Burası Türk Konut Camisi. Türk Konut Merkez Camii yazıyor. Hemen dibindeki metroda Devlet Mahallesi metrosu. Yolumuz burada. Yolumuz böyle. Yağmur yağıyor. Ne güzel dizmişler bu taşları, yakışmış. Şurada da çocuklar için oyun parkı var. Oyun parkı güzel. Salıncak da var. 275 liraymış. 6000 lira. Boyu bayağı uzun. Altı pantolon. Kumaşı kupra. O bir değil.
3490 yani 3500.
Evet. 3500 sayılır o. Sırf pamuk ne güzel görünüyor. Fiyatları şu gömlek 3700 liraymış. Burası da bu. Güzel ürünler var. Ebebek. Burası Metromall. 500 lira pasta tabağı. Borcam 500 lira.
199 lira mı?
Pastaları şekilli şekilli şeyler. Çok amaçlı yatak örtüsü 1000 lira. 1000 lira çok amaçlıymış. Pikeler 800 lira. İnceliği iyi. Çok zayıf değil. İyi. Pamuklu nevresim 1800 lira. Nevresim setleri. En iyi fiyat tek kişilik 500 lira. Bunlar 200'lüymüş. Çift kişiliklerde 600 lira. Polyester masa örtüsü. Aa, ne kadar güzel işlenmiş.
Bunlar da çarşaf.
Nuri.
Efendim.
Ben diyor 100 liraya aldım diyor şunu diyor, şundan diyor.
Allah Allah. 700 lira. 2500. Bak bunlar da var. Saklama kapları. %50 indirimliymiş bunlar da. Kahve fincanı. Evet bence var. Bu 800 lira. Bu 1200 lira.
Bu süzgeç.
600 lira. 400. Allah Allah. Ne güzel.
4 tane aldım.
Aa, şuna bakın, şu çok güzelmiş. Şu ne kadar güzel. Ama içinde elyaf var. Ben elyaf sevmiyorum ya. Evet. Yastıklara bakalım. İyi görünüyor.
Pike mi? Pike.
1350.
Havlu ne kadar? 199.
Allah Allah. Bu da güzelmiş. Papatya 550 lira. Papatya yastık istiyorsanız 550 lira. Önceki fiyatı 2000 liraymış. Sonra 550 olmuş. Kapkara kiri belli olmaz. Deniz kenarında iyi olabilir.
Kapkara.
500'e inmiş.
Bu küçük, şunun büyük ama.
Hangisi?
Bunları yatak odalarına alın.
Hı hı.
Ha, şunları. Bunlar da küçük veriyor.
Aldık. 200 lira bundan aldık. Test ettik. Güzel kokusu. Şurada var. Evet. İngiliz. Bu elbise güzelmiş. 800 lira.
Ben gidiyorum.
Merdivenden çıkacağız. Arabamız burada. Etimesgut Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Türk Konut Semt Polikliniğine geldim. Özgimat sitesi. Kapısı burada. Bir kapısı daha var, bu yan kapısı.
Etimesgut Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi, Türk Konut Semt Polikliniği Eryaman Yedinoğlu Aile Sağlığı Merkezi. Diş için geldim ben. Diş tedavisi için geldim. Diş röntgeni çekilecek burada. Bu şekilde. Kanal tedavili dişim acıyormuş. Çok nadir böyle ağrırmış. Geçmezse çekmek gerekiyormuş. Çekince de implant gerekiyor galiba. Geçme ihtimaline karşı antibiyotik yazdı. Geçer inşallah. Şimdi evimize, işimize, gücümüze devam.